On altıncısı da orucu bozan şeyleri bilmemek. Yani bir ibadet farz ise onun ilmi de farzdır. Mesela oruç tutmak farz mı? Farz. O zaman orucun ahkamını, hükümlerini bilmek de farzdır. Yani orucun başlangıç vakti, orucun bitiş vakti, orucu bozan şeyler, orucu bozmayan şeyler, kefareti gerektiren şeyler. Bu ilmi de bilmemiz nedir? Farzdır. O zaman mutlaka bir ilmi halden oruç bahsini ne yapmamız lazım? Okumamız lazım. En azından farz olan kısmı öğreneyim dersen, ey iman edenler, bizim ey iman edenlerde oruç bahsi var. Orada hemen kısaca orucun bizim bilmemiz gereken kadarı var. Tabi teferruatlar oluyor. Bizim bile bilmediğimiz meseleler oluyor. Olabiliyor yani. Adam diyor ki şöyle şöyle yaptım, ne olacak? Ne bileyim ne olacak <laughs> abi, ilk defa duyuyorum böyle bir şey. Olabilir, her şeyi bilmeyebiliriz. Ama temel olarak orucun farzları üçtür. Bunları bileceksin. Orucu bozan şeyler yemek, içmek, cinsi münasebet. Temel olarak bunları bileceksin. Oruç ne zaman başlıyor, ne zaman bitiyor, bunu bileceksin. Yani böyle temel kurallarını, çerçeveyi bilmemiz hepimize tek tek farzdır. Öğrenmiyorsan günahkar olursun. Zekat var. Zekat farz. Zekatın ilmi de farz. E şimdi fitre var. Fitre vacip. Fitrenin ilmi de vacip. Yine bizim ey iman edenlerden fitre bahsi var. Zekat bahsi var. Oradan inşallah yetecek kadarını hemen oradan okuyalım. E peşine fidye var. Oruç tutamayan ne yapacak değil mi vesaire. Yani bunlar hep başımıza gelecek işler. Farz olan amelin ilmi farz, vacip olan amelin ilmi vacip, teravih namazının hükmüne sünnet. O zaman teravihle alakalı hükümleri bilmekte nedir? Sünnettir. Yani bir amelin hükmü neyse onun ilmini öğrenmenin hükmü de odur. Teravih namazını nasıl kılacağız? Kaç rekat kaç rekat kılacağız? Bunları da ne yapmamız lazım? Bilmemiz lazım. Teravih namazı yirmi rekattır. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz'den beri sahabe arasında icma vardır yirmi rekat olduğunda. O zamandan ta bu zamana kadar hep yirmi rekat kılınmış bu. Öyle ben sekiz rekat kılarım, ben üç kılarım, beş kılarım, o kılamazsın kardeşim. yirmi rekat teravih namazı. yirmi rekat olarak kılacağız teravih namazlarını. Öyle tembellik membellik yok bu işlerde. Ramazan'dan Ramazan'a altı üstü bir ay bu ya.
Tembellik yapmayacağız. Teravih namazı yirmi rekattır. Şafiiler iki iki kılmak zorundadır. dört kılarsa teravih kılmış olmaz. Hanefilerde iki iki kılmak eftaldir. dört rekat kılarsa bid'attır, sahabe kılmamış. Ama olur mu? Yine olur. dört rekat dört rekatta olur. Evet. Demek ki orucun ahkamını bilmemiz lazım. Orucu bozan şeyleri bilmemiz lazım. Değil mi? Bu hastalıklar özellikle. E işte ben gözüme damla damlatacağım, orucum bozulur mu? E işte benim boğazımdan kamera, ne deniyor ona? Endoskopi mi? Endoskopi olacağım, bozar mı? İşte kolonoskopi mi? Bir tane de var ya. Onu olacağım, bozar mı? E şimdi bunları ne yapmamız lazım? Yapmadan önce hükmünü öğrenmemiz lazım. E nedir hüküm? İçeriye bir şey salıyorlarsa, kuru kuruya girip çıkıyorsa bir sıkıntı yok. Hanefi için. Şafi de bozar. Ama o ucunda küçük bir kamera oluyormuş onun. O kaysın diye bir ilaç gibi bir şey de sürüyorlarmış ona. O ilacı sürdüğü anda içeriye gitti mi Hanefi'nin de orucu bozulur, Şafi'nin de orucu bozuluyor. Göze damla damlatmak orucu bozmaz. Kulağa damla bozar. Buruna damla bozar. Göze damla, şimdi söyledim ya, bozmaz. Göze damla bozmaz. Çünkü göz aynen deri gibi. Burada yara var. Yaraya krem sürmek, merhem sürmek bozmaz. Ellerin çatlıyor, krem sürdün, bozmaz. Yani deri emerek aldığı için o bozmuyor. Ama açık menfezlerden giden şeyler ne yapar? Orucu bozar. Böyle bir temel çerçeve içerisinde bunları öğrenmemiz lazım. Yani bizim YouTube'da kanalımız var, Kemal Savaş diye. Orada oruç bahsi var. iki yüz kırk tane mi ne? Kısa kısa bir dakikalık, iki dakikalık soru cevaplar var orada. iki yüz kırk tane oruçla alakalı mesele var demek yani. Oraları da dinleyelim, paylaşalım, insanlara ulaştıralım. E bu hizmet hepimizin hizmeti. O zaman ne kadar çok insana ulaşabilirsek cemaat olarak, ne kadar insanın hidayetine vesile olabilirsek hepimiz ortağız o sevaba. O yüzden ne yapalım? Bunları da izleyelim, insanlara paylaşıp ulaştıralım. Sevaba ortak olalım inşallah. Evet, demek ki orucu ahkamını bilmemek yine Ramazan'da yaptığımız hatalardan bir tanesi. Bir de